Merhaba arkadaşlar, File Market'e geldim. Size şimdi File Market'in ürünlerini çekeceğim. Kendi ürünleri ne kadar uygunmuş siz de görün. Şimdi başlayalım. Siz de lütfen abone olun. Evet, girişten başlayayım dedim. Kendi <laughs> ürünü değil ama karpuzun kilosu 45 lira. Kavunun kilosu 85 lira. Kapya biber de 110 lira. Evet, bakın yeni soğanlar 20 lira. Patates de 25 lira. Arkadaşlar ton balığı bu File Market'in kendi ton balığı. Böyle ikili 160 gramlık. 89.50 kuruş. File Market'in kendi ürünü salatalık turşusu 72,5 lira. Bakın biber turşuları 32,5 lira. Bunlar da öyle. Evet, File Market'in makarna çeşitleri 12,75. Hiç fena da değil. Ben bazen alıyorum File Market'ten. Bize File Market çok yakın arkadaşlar. Öyle. Ankara makarnası 25 liraymış. Evet, File Market'in unu 2 kiloluk 42,5 lira. 5 kiloluk unu da 94,5 lira. Bunun fiyatı nerede yazıyor ki ya? Bir dakika. Heh, burada yazıyor. 185 liraymış 5 kilo. Tamam, şimdi oldu. Bu şeyin küp şekeri, File Market'in kendi küp şekeri 47,5 lira. 2 kiloluk şekeri de arkadaşlar, toz şekeri 79,5 lira. Bakın ben bu erişteden de alıyorum. File Market'in eriştesi. Tereyağlı ve yumurtalı arkadaşlar. Ve pişirirken de sanki yeni böyle kesmişsiniz erişteyi, pişiriyorsunuz gibi bir koku yayılıyor eve. O kadar güzel ki. Yani hiç böyle yapay bir şey değilmiş gibi. Öyle midir değil midir tam onu bilmediğim içinmiş gibi diyerek konuşuyorum. Ama çok lezzetli oluyor. Bu kadarcık gözüküyor ya böyle. Zaten 500 gram da. Koca bir tencere bundan şey çıkıyor. Erişte çıkıyor. Ve tereyağı kokusunu da alıyorsunuz, yumurtayı da. Yani bayağı güzel bir şey gerçekten. Evet, mercimek bu şekilde 2,5 kiloluk 97 lira arkadaşlar. Ondan sonra basmati pirincinin şeyi 1 kiloluğu 64,5 lira. Basmati'nin 2,5 kiloluğu da 151 lira. Ondan sonra bu küçük pirinçler 2,5 kiloluk 87,5 lira. Bakın bu pirinci de güzel oluyor. Şeyin Osmancık pirinci. File Market'in 130 lira fiyatı. Gerçekten güzel oluyor yani. Baldo pirincini denemedim arkadaşlar. O da 180 lira. Evet, Harras'ın böyle zeytinyağı.
500 mililitre 135 lira. Sızma zeytinyağıymış bu. Bir de Riviera olanı 130 lira. Riviera olanlar şey oluyor biliyorsunuz değil mi? Kızartmaya falan uygun oluyor. Öbürü soğuk sıkım olmuş oluyor. Evet. File Market'in bu şekilde reçelleri 75 lira. Böyle çeşitleri var. %65 meyveliymiş. 275 gram. Ondan sonra süt reçeli 56,5 lira. Evet. Bu da çilekli süt reçeli. 56,5 lira. Bu da normal süt reçeli. Allah Allah, bir sürü de süt reçeli var. Bu da fındıklısı. Evet, fındıklı olanı 48,90. Şu 42,90. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bu File Market'in yine helvası, Antep fıstıklı olanı 75 lira. Böyle kakaolu olanı 55,5, 54,5 lira. Sade olanı da 54,5 lira. Bakın bu şekilde zeytinleri falan arkadaşlar. Çok da güzel oluyor. 83,5 lira bunların fiyatları. Harras'ın kendi ürünlerini çekiyorum daha çok. 165 lira bu zeytini. Evet. Zeytinleri de güzel bu arada biliyor musunuz? 105 lira bu. Yani böyle her damağa uygun tuzlu, tuzsuz, yağlı, yağsız hepsi var. Bu yine File Market'in kendi sütü. Yarım yağlısı 34,5 lira. Sonra tam yağlısı da, pardon, yarım yağlısı 31 lira, tam yağlısı da 34,5 lira. Evet. Öyle. Evet, yağlara gelirsek arkadaşlar. File Market'in bu şekilde yağı 5 kiloluk pet şişede 319 lira. Bu da 2 litrelik yağı File Market'in yine 149 lira. Evet, bir yağlar 153, 353 lira. <laughs> Ondan sonra komili yağlar 365 lira. Yudum yağlar da, aa, yudum çok uygun. Ha, 4 litreymiş. Neyse, 4 litresi 309 lira. Evet, hemen böyle <laughs> balık gibi. Sonra arkadaşlar burada Çaykur'un bu şekilde çayı 235 lira. Bu Rize turist çayı işte. Sonra bu File Market'in kendi çayı 120 lira arkadaşlar. Rize çayıymış. Bu Of çay 191 lira. Ondan sonra yine bu Of çay hazine diyor. 205 lira, 204 lira pardon. Lipton 237 lira.
264 lira bu yine Lipton'un. Bu Doğuş'un filiz çayı 195 lira. Evet. Bu Harras'ın filiz çayı da 134 lira. Evet, şöyle resmini de aldık. Tirebolu çayı var. 200 lira fiyatı. Böyle. Bakın şu çay çok güzel biliyor musunuz? Çay çiçeği yazıyor ya. Bunlar böyle yarım litrelik olarak satılıyor. Yarım kiloluk paketlerde satılıyor. Fiyatı çay çiçeği 117,5 liraymış fiyatı. Evet. Çok güzel tadı. Kıpkırmızı oluyor böyle. Keşke bunların 1 kilolukları falan da satılsa. Ama maalesef yok. <laughs> Evet arkadaşlar. Yüzey temizleyicisi. Yine bu File Market'in kendi ürünü. 51,5 lira. Şu Asperox'lar 125 lira. Bunlar Ampagros'ta falan çok uygun. Evet. Ya her yerde bazı şeyler uygun, bazı şeyler değil. Yüzey temizleyicilerin böyle çeşitleri var bu arada. Evet. Bakın yumuşatıcılar. Ben şu maviden kullanıyorum. 92,5 lira bunların fiyatları. Evet. Bu da güzel kokuyor. Hepsi de güzel kokuyor. Beyazı da güzel kokuyor. Ama mavi biraz böyle temiz temiz kokuyor. O yüzden maviyi tercih ediyorum. Ondan sonra arkadaşlar bakın 43 lira bu krem temizleyicisi 750 mililitre 43,25. Evet, çamaşır suları var. 40 lira 25 kuruş. 1 kiloluk böyle yoğun çamaşır suyu. 82 lira. Ha, şu acelermiş onlar. 2 kiloluk. Aceler 83 lira. Bunlar 41 lira 25 kuruş yine. Evet, çamaşır deterjanları arkadaşlar 220 lira şu Omo'nun çamaşır deterjanları. Ondan sonra evet, bu Peros 7 kiloluk 329 lira. Bu da aynı şekilde beyazlar ve renkliler için. Bingo arkadaşlar 6 kiloluk 364 lira. Evet. Persil 300 lira. 5 kiloymuş bu. Evet. 5 kilo persiller. Sonra bakın bulaşık deterjanı. Evet, bu şekilde. 45,5 lira 750 mililitre. Bu da limonlusu arkadaşlar. Sonra bu da plus olanı 65 lira fiyatı.
Evet. Bunlar da bu şekilde. En iyisi şu Fairy. Allah kahretmesin. Bunlar da işte boykot ürünleri. Yani en iyisi, bilmiyorum, benim çok eskilerden kalmış <laughs> evin bir kenarında. Onu kullanmaya başladım. Ya diyorum şu farka bak ya. Gerçekten yani bildiğiniz bizim kendi ürünlerimiz bizi süründürüyor yani, öyle diyeyim. O kadar güzel ki. Neyse fazla da övmeyeyim, reklamını yapmayayım. Bunlar daha güzel. <laughs> Bu boykot olmayan ürünleri kullanabiliriz. Bakın bu Viking falan hep kullanılıyor. 39,90, 40 lira yani bunlar. Bunlar zaten bitkisel hem de şey değil yani. Ne derler? Kimyasal falan pek yok. Bitkisel formül diyor. Neyse arkadaşlar, öyle işte durumlar. Yani bazen bizimkilere de kızıyorum. Niye güzel bir şey yapmıyorsunuz? Tabii ki de güzel bir şey yapmıyorlar diye boykot ürünü kullanacak halimiz yok. Ben kendi adıma konuşuyorum. Kullanmıyorum arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla kullanmıyorum. Bilmeyerek kullanıyorsam da artık hani bazı şey, mesela Hacı Şakir. İsmi Hacı Şakir hiç aklıma gelmezdi onun boykot ürünü olacağı. Yani o şekilde bilmeyerek bazı şeyleri kullanırız. Mehmet Efendi mesela. Öyle kullandığımız oldu bilmeyerek. Evet, 94 lira. Şunlar. Yüzlü. Evet, gelelim bu kağıt havlulara, tuvalet kağıtlarına falan. Bu kağıt havlular 6 rulo olarak satılıyor. 164 lira değil. Pardon, 71,5 lira fiyatı bunlar. İki katlılar. Selpak olan 164 liraymış. Ondan sonra arkadaşlar bu filenin kendi ürünlerini özellikle çekmek istiyorum. Hiç de fena değiller bu arada. Bakın 3 katlı tuvalet kağıdı. Gayet kaliteli gerçekten. Bunun fiyatı ne kadarmış? 232 lira. Bunun fiyatı 24'lü. Bunların 32'lileri yok mu? 32'li paketleri. Yok galiba. Göremedim. Neyse. Evet, burada pişirme kağıtları falan arkadaşlar. Ne ararsanız var. Ben File Market'i çok seviyorum gerçekten. Meyve reyonunda da aklınıza gelebilecek her şey var. Mesela yaban mersini 195 lira 250 gram. Yani en azından aradığınızı buluyorsunuz. 135 lira kilogram fiyatıymış. Silifke çileği. Çok iyi. 150 lira normalde dışarıda. Evet. Altın çilek falan var bakın. Kuşkonmaz. Küçük domateslerden falan. Biberiyeler var işte. Böyle değişik değişik her şey var. Bebek patatesler falan. Böyle arkadaşlar durumlar. Evet, kıvırcığın adet fiyatı da 30 liraymış bu arada. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Neyse, buradan çekeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.